Çekmeye başlıyorum. Karbonik asit mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Başka bir tane çekeyim. Nötrdür, turnusol kağıdına etki etmez. Tuz. Bu bir bazdır. O yüzden kırmızı turnusolu maviye çevirir. Bu bir asittir. O yüzden maviyi kırmızıya çevirir. Bakıyorum. Bu bir bazdır. O yüzden kırmızı turnusolu maviye çevirir. Sanırım son iki. Bu bir asittir. O yüzden kırmızı turnusol, mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Bu bir asittir. Maviyi kırmızıya çevirir. 7 oldu.
Evet, bu bir bazdır ve kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Bir tane daha seçelim. Bu bir asittir ve mavi turnusol kağıdını kırmızıya çevirir. Bu da bir asittir ve mavi turnusol kağıdını kırmızıya çeviriyor. Bu bir bazdır. Kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir. Evet, sonuncu kartımız. Bu da bir bazdır ve kırmızı turnusol kağıdını maviye çevirir.
Önce sallayalım şöyle. İyice bir karıştıralım. Evet, çekmeye başlıyoruz. Bazdır. Bazılar kırmızı turnusolu maviye çevirirler. Bu asit. Asitler mavi turnusolu kırmızıya çevirir.
Baz. Bazlar kırmızı turnusolu maviye çevirir. Bu da bu baz. Bazlar kırmızı turnusolu maviye çeviriyor yine. H2SO4 bu asittir. Asitler mavi turnusolu kırmızıya çevirir. Şunları şöyle koyayım. Şöyle. H3. Bu asittir. Asitler mavi turnusolu kırmızıya çevirirler. Son olarak bu da asittir ve mavi turnusolu, bir saniye düştüm. Mavi turnusolu kırmızıya çeviriyorlar. 7 tane oldu herhalde. Evet, olmuş bu kadar.
Elimde videoyu şey yaptı, o yüzden iki tane kaldı. Şimdi iki tanesini de çekeyim. Bu bir dakika, bunu hatırlamaya çalışayım. Sanırım kırmızı turnusolu maviye çeviriyordu. Baz diye hatırlıyorum. Kırmızı turnusol doğru. Sonuncuyu çekiyorum. HNO3. Bunu hatırlıyorum. Mavi turnusolu kırmızıya çeviriyordu. Mavi turnusolu kırmızıya çeviriyor. Doğru.